Bir şey var diye. Al iyi keşfete. Şöyle arada bir paylaşım mesela yayını. Aynı kişi hatta bana bile paylaşın yani, sıkıntı yok. Ne kadar çok paylaşım olursa, ne kadar çok beğeni olursa TikTok bunu böyle az önce dediğim gibi değil. Bu adamda ne var böyle, niye bu kadar paylaşıyorlar bunu falan. Neymiş bu adam böyle beğeniyorlar diye.
Bir ikili bizde geliyor.
Ha bu iki kardeşimiz bizde geliyor. Bunlar buraya geliyor. Biz şu karşı kiciye gidelim ya. Kimsenin şeyi.
Buraya da indi la biri.
Ananı avradını, bir tane de buraya indi. O çatıda. Biz buraya inek yukarıya.
Ay senin kapatacağın kapını. Evet oyuncuyum.
Silah. Oyun. Hani biz de oynuyoruz burayı. Çok güzel. Aha oldu bu.
İçeride bebe. Orada da o mermiyi yemişsin. Bir tane daha var ha, geliyor.
Öyle lan. Ne oldu ne? Hani UMP'm var diye vuramayacağım mı sandınız?
Oğlum.
Adamı ciğerini sökerim, ciğerini. Arabikler.
Anasını satayım. Millete çıkana bak la. Biz de pompayla millete vurmak.
Lan birine çok vurdum da düşmedi.
Vallahi canım yok ha.
Benim DBS'm vardı ya.
Gelen var.
Nerede lan benim DBS'm? O bot galiba da.
Şu silahın ayrısını hiç sevmiyorum.
Kanka o karşıda adam var.
Var da benim canım.
Can basacak bir şey yok mu?
Hiçbir şeyim yok, bulamadım.
4 tane bandaj atarım. Oynayak mı bir sonraki geceye? Al 4 tane bandaj. O 75 yapar senin canını.
Oynayalım. Sakin.
Bir yandaki C'deyim. Biri buraya oynadı. Çatıda mı lan? Aynen. Kanka gelsene bana. Bu tarafa.
Yattılar.
Bu taraftaki merdivenden çıkacağım.
Sakin.
Birini al. <laughs> 25 UMP mermisi ikisini de aldım. <laughs> Sahip çıkalım dedi.
Muhammed dedeye sahip çıkalım kalpsiz dede. Takipçi alsın.
UMP iş yaptı lan. Normalde yapmazdı bu. Kardeşim eline koluna sağlık. Canını yerim. Tele bakıyorum. Tel boş gibi.
Çıktım ben. Telde zaten
Ananı avradı. Boş değilmiş.
çok
Tel atıyor. Oh.
Oğlum mahallenin ışığı sönmüş lan.
Kanka. Kitleyim.
yere yattı.
Kitleyim. Kitleyim.
Bas bas sen ikisini.
Ne oğlum?
Tamam, sıkıntı yok.
Kardeşim geçebilecek misin?
Telde sağda mıydı aşağıda mıydı?
Yok aşağıda aşağıda.
Aşağıda değil mi?
Marked a location.
Şurada bir yerde. Onun bir tık sağında abicim.
Sizi yemiyor mu?
Lan bot kili çalayım.
Ne yiyor biliyor musun?
Vallahi bot kili çalayım.
Görmüyorum hala. Öldüler. Ne oldu lan? Ne oldu? Hı? Beberuhiler. 5.56 atıyorum kanka. Barrel oynayacağım bu maç. Barrel artı DP.
Bir
Kanka dur dur vuracağım kanka bak. Telde biri geliyor. Açıktan geliyor, yapıştıracağım.
Saklandım diyorsun.
Burada mıdırlar ki acaba?
ne bileyim.
Sanmam ya, bura alan dışı buradan.
Buggy orada.
He?
Buggy var. Hangarların orada soldaki hangar.
Ha, ortada gidiyor çocuk. Sana düştü, güzel. Arabaya gel, binelim oraya. Çökelim. Fight'ı uzatmaya gerek yok ama. Bas. Orta hangardı değil mi?
Diğeri geçiyor. Diğeri geçiyor.
Ha, geçiyor oraya, tamam.
Sol hangar. En sol hangar.
Gördüm gördüm.
Hızlı bir şekilde inmen lazım.
Alan.
Diğeri arkadaşına geçiyor çünkü. Girdi çocuk hangarın içinde. Burada burada gel. Önümde.
Sahip çıkalım dedi.
Ne ara kaldırdın anasını satayım.
Bunda mı sen vurdun lan?
Yok oğlum biri sana düştü.
Ha, biri bana düşmüş.
Ne ara kaldırdı la bu?
Kaldırmış kardeş. Ben de öbür binada diye o tarafı bombalıyorum.
Burada diyorum ya oğlum, duymuyor musun sen beni?
İğneyi al, iğneyi. İğneyi al, iğneyi, iğneyi.
Arabadayken duymuyorum. Alacağım alacağım. Arabadayken ses çok fazla geliyor. Bir de uçak geçiyor kafamızdan.
Diğeri nerede lan?
Ha işte yanında mı?
Hep biz milleti arıyoruz. Biraz da millet bize gelsin anasını satayım. Bana şurada bir pust at.
İnşallah drop basmaya gelirler. Atmayayım. Ben şöyle çıkacağım.
Pust at.
Araplık yapacağım kanka. 4x DP.
Pust at pust.
Yat ha.
Pust.
Bak 4x DP. Yatacağım baba. Mis. Hadi okul çatı.
Allah
Ay tekmiş.
lan.
Gördünüz mü? Tam Arap oldum. <laughs> Çok eğlenceli lan bu. Yat 4x DP. Aa, bam bam bam. Yani 1-2 oyunda hadi ineriz. Hadi buggy.
Ha bagi var aşağıda.
Lan ya Barrel 4 atıydım ona da. Gördünüz mü? Bu kadar ya. Onu da kamuflajla, onlara da drop. Hani şimdi alacaksın tamam, şu anlık kasmıyor diyorlar. Şu anlık aşağıdan biri sıkıyor lan.
Bu ne lan? Sana mı sıkıyorsun?
Bana sıkmadı. Ha şurada şurada şurada.
Watch out!
Tek mi yoksa?
Şu anlık kasmıyor diyorlar cihaz. Gayet iyi diyorlar. Ama gel gör ki bu çok fazla sürmeyecek. Bu oyun sürekli güncelleme alıyor. Yarın öbür gün yani o cihazdan fayda görmeyeceksin. O yüzden tavsiye etmiyorum. Gel gidelim şunların loot'unu alak ya. Enerji çekerik.
Groza'yı aldın mı?
Aldım aldım. Eğer şey diyorsan biraz daha sabret. Az daha biriktir paranı. Şu an 7,5 lira olmuş bu cihaz ama. Ya bunları alamasam bile yine bir iPad al derim yani. iPad Pro tavsiye.
Air alsın oğlum. Ha bunda da AWM var lan.
Aynen bunda da varmış. Ben de aldım abi.
Onda da mı var?
Aynen.
O zaman bunun mermilerini alayım. 44, 49.
Aa orada araba var la karşıda. Kanka bize doğru geliyor. Su şehrinin karşısı.
Nerede lan?
Buggy geliyor bak. Ananı avradını. O nasıl ıskaladım? Atladı o.
Düştü mü?
Arbalet var la çocuğun elinde.
Sağdaki yattı yere.
Sağdaki yattı, solda sağdakinin elinde arbalet var.
<laughs> Allah Allah.
Ha. Diğeri nereye gitti onu görmüyor.
Şurada duvarın arkasında.
Marked a location.
O sende sağdaki yatağını görüyorum ben. Kalkarsa vuracağım.
Buradaki de kafayı çıkarıp çıkarıp vuruyor zaten.
Bebeğim çıkar kafayı. Sen benimsin, hadi bölüştük. Vurayım mı sağdakini?
Tamam geri yattı. Arbalet attı, geri yattı. <laughs> Hadi lan bir daha kalk. Arbalet mi abim hadi. Sağdaki mi?
Sol.
Soldaki mi?
Baktı.
Lan nasıl ıskaladım? Ay. Ya buna susturucuyu kim taktı ya? Ben bunun sesini duymak istiyorum ya. Evet, yok mu artıran? Arbalet oynayan arkadaş.
Ya senin ben şimdi o araba geliyor la köprüden.
Hangi? Heh, gördüm.
Ben AWM atacağım.
Çocuklar var ya, perişan ettim perişan. Kevgire çevirdim de ölmediler.
Yanlışlıkla elim öbür ekrana değdi. Köprüden tama geçerken.
Buggy'yi de vurabilirdim, arabaydı. Ha buggy geliyor yine. Araba geliyor Toros.
Marked a location.
Nereden?
Ha işaretledim.
Watch out! Watch out!
Sağa doğru. Ah demirine çarptı. Ay!
Marked a location. Marked a location.
Ha Araplar yaklaşıyor la.
Marked a
Şuna
Hey bize mi?
location.
gelmişler ha.
Bak la. Yürek yemişler. Şu Hilal'dan korkuyorum ya. Hilal oradan düşürürse işimiz zor. Alan geliyor ya. Çıkmamız lazım buradan.
Hadi gidelim.
<sighs> Let's go.
Dön de Hilal yine bir Ali Cengiz oyunu oynayalım diyor. Ha burada.
Ha burada çocuklar.
Headshot yedi ya la çocuk.
<laughs> Kanka AWM oynayak ya. Çok fazla sokulmayacağım.
Ya lan işim yok oğlum.
Ha bu tepeden yalaklanak biraz.
Daha var anasını 20, 27 tane mermim var anasını.
Aynen öyle.
Sabaha kadar oynarım ben bunu.
Biraz oynayak. Anana avradını.
Taşın arkası.
Kanka birine vurdum AWM'yi. Öbürü sana düştü. İkinciyi de sana düştü herhalde gerçi de.
Aynen ikisini de ben vurdum.
Ona da çok vurdum diğerine. Aa, Hilal öldü.
Marked a location.
Şurada.
Hilal niye öldün?
Kaldırmam. Onun arkadaş orada o zaman. İşaret attığım yerde biri var. Tepeye koşuyor. Bak mı var lan onda?
Gördüm. Ağacın arkasına geçti çocuk.
Render'dan çıktı çocuk.
Ağacın arkasında aynı işaretlediğin ağaç.
Marked a
Büyük ağaç.
İşaretim.
location.
Ha şu orada renderden çıkıyor 320.
Şu sağdaki Araplara dikkat edin.
Aynen aynen.
Marked a location.
Şurada yatıyor çocuk.
Marked a location.
Oy, karattı la biri. Sağdan. Nereden atıyorsun sen? Taşın oradan mı?
Bu su şehrine gelenlerden.
Aynen büyük ihtimalle.
O işaretlenen yerde biri mi vardı?
Aynen orada biri var ya. Gördüm çocuğu. Baygın çocuğa bir tane AWM vurdum bak.
Aldım onu.
Ha çok iyisin. Bize atan nerede? Bunun arkadaşı var orada.
Senin işaretlediğin soldaki yeri vurdum.
Watch out!
Okey.
Yerli kaya.
O da şuradan bir yerden alıyor o sesi ya.
Marked a location.
Sonra zaten o.
Allah Allah. Gördüm şurada.
Info.
Watch out!
Ağaçtan bir cacık gözükmüyor. Ha.
Gel ona bir açı alalım. Araca gel. 30 saniyemiz kaldı.
Gel ben al buradan zaten alan uzak.
Ha, aracın lastiğini vurmuşlar. Atla.
Yavrum benim be. <clears throat>
Aa, benzinimiz yok. Hay aksi. Bu kötü oldu.
La yaklaş ince ince ya. Ya o bize ya biz ona.
Lan. Anasını satayım. Nasıl kaçırdım o atışı?
Plan. Betül'de de sen aynısını bana yaptın oğlum.
<laughs> Kaça aldın? Kankam ben bunu 6.5 aldım da şu an 7.5-8 arası falan ya.
Daha 10, 21 tane mermim var lan daha. Tadını alamadık ki kardeşim oyunu.
Bam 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 AWM oyunu oldu arkadaşlar. Güzel.